Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Gökberk DeMirci evli olduğunu saklamadı, artık kimseden saklamıyorum. Tüm detaylar bu videoda yer almaktadır. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce videomuzu izleyin. Ünlü oyuncu Gökberk DeMirci son zamanlarda hem profesyonel hem de özel hayatına dikkat çekiyor. iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde Demirci, uzun zamandır beklenen açıklamayı yaptı ve şunları söyledi. Gizli tuttuğu özel hayatıyla ilgili önemli bir hikaye. Yıllardır oyuncu, evli olduğunu ve bu durumu artık gizlemeyeceğini söyledi. Bu açıklama hem hayranlarını hem de medya dünyasını şaşırttı. Gökberk DeMirci, oyunculuk kariyerine başlayarak kısa sürede ünlenen bir isim. Genç yaşta Zalim İstanbul gibi projelerdeki başarılı performanslarıyla tanınan Demirci son dönemde Bir Litre Gözyaşı ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz bir televizyon dizisi projesinde başrol oynamış ve beğeni kazanmıştır. Kamuoyuna karizmatik imajının yanı sıra ekranda tanıdık bir yüz olması, özel hayatındaki gizemli tavrı da merak konusuydu. Gökberk DeMirci geçen hafta verdiği bir röportajda şoke edici açıklamalarda bulundu. İş ve özel hayatı. Ünlü oyuncu, iki bin on sekizden beri evli olduğunu itiraf etti. Uzun zaman. Evet, evliyim ve bunu artık kimseden saklamayacağım, dedi. Demirci, evliliğinin çok özel ve kişisel bir şey olduğunu ancak sonunda ailesi ve sevdiklerinin desteğiyle bu konuda bir açıklama yapmaya karar verdi. Ben hayatımı her zaman özel tutmayı tercih ettim. Özel zaman. Çünkü ailemin huzuru ve mutluluğu her şeyden önce gelir. Fakat bu durumu daha fazla saklamak istemiyorum. Evliliğimi gizlemek bana zarar veriyordu ve karım. İnsanların bunu hemen bilmesini istiyorum, diye sözlerini tamamladı. Gökberk Demirci'nin eşi ise daha önce medyada yer almayan bir isimdi. Demirci, karısının ismini açıklamaktan kaçındı ve yüzünü kimseye göstermedi. Ancak sonrasında evleneceklerini duyurmasının ardından Demirci'nin kimliğine ilişkin bazı bilgiler verildi. Demir'in arkadaşı olmayan yaşlı kadın Gökberk. Bilinmeyen Bir süredir birlikte olduklarını, aynı zamanda Demirci'nin kariyerine çok destek veren bir isim olduğunu da. Kaynaklara göre Demirci'nin eşi, pek de tanınmayan bir kadın. Sanayici ama Demirci'nin hayatına büyük ilgi duyan. Uzun yıllar evliliklerini medyadan uzak tutmayı tercih ettiler. Onların yeterli zaman. Ancak eşimle birlikte yıllar geçtikçe değerini daha iyi anlamaya başladım. Birlikte geçirdiğimiz anların, dedi, ilişkilerinin derinliğine atıfta bulunarak. Demirci'nin, eşimi artık herkesle paylaşmak istiyorum sözleri sadece bir evlilik beyanı değil, aynı zamanda bir göstergedir. Daha konforlu bir yaşam tarzına doğru bir adım attığını söyledi. Bu ifadeler şunu gösteriyor. Özel hayatını herkesle paylaşmaya istekli olduğunu ve daha önceki gizemli tavrının bir güven sorunu değil, ailevi hassasiyetlerden kaynaklandığı ortaya çıktı. Gökberk Demirci de açıklamalarında evliliğinin nikahsızlığa dayandığını vurguladı.